Merhaba. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket F P'sinde at savaşları oynayacağız. Yanımda Arda var. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk.
Şimdi Arda dur. Bir, iki, üç, başla. Oha, aldı lan beni.
Bunu da öldürdüm lan.
Atı öldürme, dur. Tamam, attı aldın beni. E benim kılıç malzemelerim nerede? Sen mi aldın?
Hmm, ben de.
Versene. İn atlanı ver. Ver.
Sen de pat patates de mi aldın?
Yok ya. Ver benim kılıcı.
Al şu kıyafetini.
At at.
Hem ben Gold Nugget da yemedim.
Yani oğlum nasıl tek attı ya. İlk önce atımın ölmesi lazımdı. Çocuk bana vurdu ya. Ata vur yana. Ver abi. Lan ne alıyorsun yine?
Al. Ne aldım? Al bu yumurta senin.
İyiydim ben. Pantolonu alayım. Lan yumurtaları mumurtaları boş ver. Kılıcı ver. altmış yaşında. Arkadaşlar ben bu arada Şarp abimin skinini yaptım. Şarp abiyi çok seviyorum. Buradan ona selamlar. Küfür etmiyorum yani. altmış lan inat lan. altmış. İn lan.
Tamam.
Bekle. Yanım, yanım yetmiş düştü mü?
Dur. Ben de bir tane Gold Nugget yiyeyim.
Niye yiyorsun lan? Dal.
Oha, yavaşladım. Dur ben de yiyeyim.
Savaş halde bu. Yedim. Öldüm. Eşyalarını almadım, hemen doğal. Al eşyalarını. Şimdi. Şimdi sırf tamam mı? Savaşıyoruz. Sırf ata bin. Şunu ya ben bir hemen alayım. Lan ölme. Atın yanı gitti.
Benim atım nerede lan?
Arkanda ya.
Heh.
Sırf bak. Sırf at savaşları. Atın üstünden savaşlar yapmış. Şuna bak nasıl oturuyor. Evet, altın elma niye yiyorsun lan? Bir atına.
Dur niye konuşuyorum? Boş hele. Şimdi.
Kılıcımı da.
Ben şaşlı mıyım?
Yok.
İyi dal. İlk burası kimse vuramadı ha? Lan tutma ne vuruyor? Atlar mı ölmüş lan? Huuu. Şaş. Benim aklımda yüz yanı kaldı. Giy onları. Bu eş eş şaşlı. Hatta şimdi kriptime giriyor. Çık hadi. Çık. Kriptime giriyor. Bu eş altın şart giyiyor. Tamam mı? Ondan sonra tekrar Survival'da kapışacağız. Tamam mı Arda?
Tamam.
Çık hadi. Yer senin. Tamam. Kriptime dönüşme. Arkadaşlar biz size savaşmak için şekli şekli savaşmak için girdin mi?
Dur.
Dur. Hadi yüksel sesini. Yükselt.
Girdim girdim.
Girdim girdim.
Hmm.
Sesini yükselt de duysunlar arkadaşlar.
Girdim.
Tamam girmiş. Heh. Öyle konuşuyor. Şimdi hemen altın.
O at.
Boş ver atı. Şimdi altın elmasmış tamam mı? Demir kılıç değil şey kılıç. Altın kılıç. Demir kılıcı boş ver. Bu eş oklar da geldi tamam mı ok? Bak şunları al yanarda. Bak bir. Şunları.
Altın kılıcı aldık.
Altın kılıç, yay, normal bir tane ok ve altın şartları al hemen. Kapışmamış için. Alt üstünde kapışacağız. Senin atın mı ölmüştü sen mi ölmüştün?
Ne bileyim.
Atın ölmemiş benimle. Bana altın şartlarımı giyen. Giy hemen altın şartlarını.
Altın kılıç.
Yapmak vardı ya.
Altın set de çok güzel lan.
Tamam çık şimdi. Atlarmış var. Atların yanlış atmak yok. Çık hadi.
Çıktım.
Benim at üç yandı. Tek at yanı ben de atıma. Sen de kaç yanı ki? Hemen onu survival'a çevir.
Ne bileyim bot.
Şu an ikinci aşamadayız. Ondan sonra demir set olacak Arda. O da son. Olabilecek süreyi karşı.
Benim at nerede? Aha burada.
Benim atlar bakış. Aslında. Bakalım benim at kaç kalpli. Oha üç kalp gerçekten.
Benimki hala iki.
Bir, iki, üç. Ne kılıç savaşı.
Oha gel.
Atın öldü, atın öldü. Atın öldü.
Gel lan buraya. Oha okçulukla usta lan sen. Sarpatilla. Sarpatilla gel lan buraya.
Öldü, öldü. Yok yine bu. Oha ne mi?
Ananı. Gel.
Golden Apple mi yiyor?
Ee,
Golden Apple yok mu lan?
Ananı ananı. Ananı yandan. Yandan vuruyor.
Oha oha.
Ananı ananı. İki kat. İki kat.
Küfür yok.
Yarım kat.
Yettim. Tamam. Sen bir de hilelik yaptın lan, altın elma kullandın. Çık oradan şimdi de demir zırh. Son. Hadi çık.
Son demir mi zırh mı?
Demir zırh ve diamond kılıç. Ayarla hemen kılıcını. Gladyatör gibi ya, inşa atıyoruz bildiğimiz. Ama atlar gitti. Şimdi yürüyerek atları öldürdük. Artık mama girdim hemen. Bu illik terrain don. Bak Apple yok mu? Geç tamam mı?
Tamam.
Ben hemen diamond kılıcı alayım. Ay ya diamond şey alıyorum yanlışlıkla. Oklar yine aynı şey mi? Var.
Ben o kalmamıştım o zaman da.
Sen de Apple almıştın. Oklar şimdi de aradım ama. Hadi o hemen şey arada
Diamond kılıcımı.
sekiz buçuk dakika geçmiş şu an. Sekiz buçuk dakikada kaç inşaatları? İki, deri, bir altı, üç V C. Bu da son V C'ymiş Arda. Şu an ben üç bir öndeyim. V C'lerde. Aldın değil mi?
Dur. Yay nerede?
Ya ya al.
Ok. Oklar.
Ya aldın mı?
Hı.
O şu çiçekte. O zaten altmış dört tane veriyor. Çık hadi. Hadi Arda çık.
Dur. Bekle şunları şöyle şuraya alayım. Orada dursun.
Hadi.
Girdin mi? Survival'a çevir. Çevirdim. Şimdi de gir o anda. Geldi bana. Şu an gelmedi. Hoş geldi.
Sen neredesin?
Bekle, daha yeni geliyor. Bekle, ben belki şaka giymemiş olabilirim.
Giymemişsin.
İşte bak giymemiş.
Adını giymişsin. Şurada bizim şeyler var.
Tamam. Bir, iki, üç başla.
Ben de okçulukta hiç iyi değilim.
Soktum bir tane. Bir tane daha. Bir tane daha.
Anam.
Yaklaşalım. Hep bir de sokluyorum ha.
Anam geliyorum.
Çek diamond kılıcını.
Anam. Öleceğim, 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 öleceğim.
Oha! Lan girdi. Öleceğim.
Anam öldüm, öldüm, öldüm. Bir kalp.
Yetmiyor. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şarkı abiye buradan selamlar. Arda'yı güzelliğe iyi şey. Hadi.